Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta harita oluşturucu oynayacağız. Evet, Edgar çıktı. Şu an daha 3 seviye. Birkaç gün önce falan çıkmıştı. Bunu diğer videolarda göstermeyi unuttum. Şöyle bir sürü yeni harita yaptım şimdi. Evet, harita oluşturucumuzun ikinci sezonuna girdik arkadaşlar. Geçen sene de böyle bir video yapmıştım zaten. Geçen sene de böyle harita oluşturucu videoları hep yapmıştım. 2020'de ikinci sezona girmiş oluyoruz. Artık dur. Evet, ilk önce bu haritanın nasıl bir harita olduğunu hemen anlatayım bu arada. Şimdi şöyle hepsini bir, bütün botları kaldıralım bakalım. İki kişilik olsun. Şimdi evet, hesaplaşma diyor. Bu haritayı ben tasarladım. Bakın. Şimdi burada nasıl oynayacağız diyorsunuz. Şu şekilde. Hemen anlatayım. Bakın. Şöyle mesela şuraya bastım. Uçuyor uçuyor geliyor. Yani oklar hangi yönü gösterirse, dur, yük var şurada. Oklar hangi yönü gösterirse arkadaşlar. Mesela bu aşağıya gösteriyor, böyle gidiyorsun. Bu yukarı gösteriyor, böyle gidiyorsun. Bu yan tarafı gösteriyor, böyle gidiyorsun. Şundan bir uçalım. Evet, ortaya da bir alan yaptım. Şöyle. Atlayayım hemen. Evet, bayağı güzel bir yıldız gücü. Şurada Max Chick var. Onu boş verelim zaten. Denemelik oynuyoruz şu an. Evet. Tam tersinden şu şekilde de gelebiliriz aslında. Neyse, siz anlamışsınızdır bence. Ve şimdi şöyle botları yasaklamayı bir kaldırdım. Buradan tabii ki de Primo'yu seçiyorum. Primo'yla bu tür dar yerlerde daha proyumdur. Tamam. Evet. Şöyle vur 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 vur. Tamam. Evet. Stu var. İki tane. Evet, bir tanesi bana geldi. Öldürebilirim. Attı beni oraya. Tüh. Öldürecektik. Neyse, buraya biri gelsin. Bakarız sonra. Şurada Bo var bir tane. Şurada da bir tane Bibi var. Ah, Pam müzik var. Ben Bo'ya dalayım. Kolay. Kolay, çok kolay. Çok kolay ama fazla kolay. Hayır. Üf, Carl aldı ya.
O zaman bir Carl'la deneyelim. Bir dakika. Nerede o? Şurada. Tamam, girdim. Tek hesaplaşma. Her savaşçı kendi başına. Bravo. Evet. Biraz yavaş kırıyor gibi ama hızlı kırıyor. Emz geldi. Bir dakika. Kır şunu çabuk. Hadi gel buraya. Evet. Bunun aksesuarı bende var bu arada. Şu aksesuar Carl'ın. Korkak, ne yapayım yani, ben geleceğim o zaman. Gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun? Hadi bakayım. Şöyle ışınlanalım şuraya. Bir videoda iki tane harita çekebilir miyiz bilmiyorum ama. Neyse. O dur. Dur, öleceğim öleceğim. Öleceğim. Bir dakika. Ah. Kaçıyorum baya. Baya kaçıyoruz arkadaşlar. Zıplayacağım yine. Zıplıyorum. Zıpladım. Evet, her tarafı 3 tane koyduk. Gitmek istediğiniz yöne göre. Hayır. Ultim de boşa gitti. Olsun ya, güzel harita yapmışım sonuçta yani. Ona bakarsanız deli saçması haritalar var. Yani bazen. Sonuçta benimkinde bir kazanma olayı da var hani. Tam her şeyi böyle hizaladım, boyutuna göre yaptım. Gel buraya. Arkadaş. Herkes kaçıyor ama. Oynayamam ki böyle ben. Şeli, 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 Şeli. Şeli yenge, Şeli yenge. Eyvah, ultisi dolu bir Şeli. Hem de. Heh, gaz öl. Hayır, geliyor. Buraya, ah dur. Zıpladım. Tamam, alırız alırız içeriye. Ya sıkışacaksın orada, ne yapacaksın Allah aşkına. Ya kaçmasana adam. Ya öleceksin ki sen orada. Bakın. Bak bak. Geri zekalı, canı gidiyor. Bak. Öldü. Gitecel kirkem. Ve bir numarasını dedi. Evet. Bir tur daha yapalım bu haritada. Sonra başka bir haritaya geçeriz. Tabi zamanımız olursa. Kır hızlıca. Yakın duvardan Carl'ın kazmasını sektirirseniz kutuları daha hızlı kırıyor. Onu söyleyeyim. Taktik. Düşman gelmeden kırabilirsiniz. Normalde şöyle uzağa gidiyor zaten. Yani duvardan sektirerek kırmanız daha iyi olur. <clears throat> Ulti ulti. Eyvah. Emz beni öldürdü. Tamamdır. Sıradaki haritamıza geçelim.
Evet. Şuradan bir dakika. Harita oluşturucudayım. Evet. Expert kapsüller diye bir haritam var. Girdim hemen. Dostluk savaşı. Karlı seçmeyeceğim. Burada. Burada neyi seçsem? Colt nerede ya? Colt'u arıyorum yarım saattir arkadaşlar. Evet, girdim. Çift hesaplaşma. Evet, tüm takımlar birbirine karşı her zamanki gibi. Biliyoruz zaten. Şurada kutu var. Boştan bir tane. Evet. Şansa. Şansa. Ben seni şimdi şöyle bir gümüş mermiyle delelim şuraya. Gel buraya. Nereye kaçacaksın? Kaçamazsın. İnternetim biraz zayıf arkadaşlar. Ondan dolayı oyunum donabilir. Hani problem oldu o yüzden de. Heh, Brock. Kolay. Bir dakika, ben şöyle bir deleyim şuraya. Mızıkçılık yapma. Gel şuraya. En azından şurada moralim düzeliyor yani. Şu harita oluşturucuyu oynarken. Çünkü normalde ben Brawl Stars'ta hani teklerde hep yenilen bir insan olduğum için. Gerçekte yenmişim gibi sanki. Evet. Bir tur daha expert kapsüller oynayalım ve bitirelim. Bence. Gelecek bölümü izlemeyi unutmayın. Tamam. Hoppa. Evet. Crow. Zor. Very hard. Çok zor. Hem de aşırı zor. Evet, adamın deldiği yere bak. Daryl'a denk geldik. Bir dakika, kaçmam lazım. Kaçtım. Hayır. Nita olmaz. Olmaz. Hafif uzun benzeri bir karakter. Hayır. Crow'u öldürebilir miyim bilmiyorum. Şöyle yer açayım kendime. Evet. Bazı botlar çok salak oynuyor. O yüzden kolay oluyor yenmemde. Hayır. Hayır. Leo'yu öldürürüm, olmaz. Zor. Şuraya bir del gümüş mermiyle ya. Heh, bıraktı ultisini oraya herif. Ne yapacağım? Pem var orada da. Şu Daryl'ı öldürebilirim dedim de adam ulti attı be. Tamam tamam tamam. Bir şey diyeceğim, o taret can taret hani bana atınca bir hasar falan vermiyor ki. Veriyor mu acaba? Neyse boş verin. Kameram kapalı.
Evet, kazandık. Şöyle bir numarasın dedi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle Brawl Stars ikinci sezonda harita oluşturucu bölümlerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolarıma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Sağa sola iki tane video bırakıyorum, onları izleyebilirsiniz ve bay bay.